Zaman ruhun gıdası arkadaşlar. Eğer illa müzik yapmıyorsanız da müzik dinleyin, enerjinizi yüksek tutacaktır. Ee, aslında bu şarkıda şimdi çalarken aklıma geldi. Çok doğru bir söz var. İlişkisi olmayan ya da e, başarısı olmayan ya da hayatta bir şeye sahip olmayan insanlardan hep bir şeyler öğrenmek isteriz. Aslında nedir bu? Bir ilişkisi yoktur ama size ilişki tavsiyesi verir. Çünkü kendisi beceremediği şeyi size arkadaşı olduğu için doğrusu ya onu bırak, onu şunu yapma, o adam etmez, yok o kadında bir iş yoktu zaten. Bu insanlara baktığınız zaman hayatınızda bu insanların kendi hayatında çok bildikleri şeyi neden uygulayamadıklarını anladığınızda aslında bu insanlardan akıl dinlememeniz gerektiğini öğreneceksiniz. Bunu niye söylüyorum? Bu hayatın her yerinde aynı. Ticaret yapmayan insana gidip ticaret sorarsanız ticaret öğrenemezsiniz. Ömrünün sonuna kadar iş hayatında köle olmuş ve ömrünün sonuna kadar da bu sistemden çıkmayacak bir insana ben girişimci olmak istiyorum derseniz o da size diyecektir ki ne girişimci? Otur oturduğun yerde çalış, sabah akşam işe git, hafta sonları da istediğin şeyi yaparsın, garanti bir işin olsun. İşte ne bileyim e, karı eş yani aile olursunuz, işte çocuğunuz olur vesaire. Gidip de en yakın arkadaşlarınıza gider sorarsınız, dersiniz ki işte ya işte ne bileyim eşim böyle yaptı, işte karım böyle yaptı, kocam böyle yaptı, şimdi ben ne yapmalıyım? E şimdi bu sorduğunuz kişi karşınızda eski arkadaşınız olabilir, sizi iyi tanımış birisi olabilir fakat e, gün sonuna baktığınızda kendisinin sağlıklı bir ilişkisi yoksa size nasıl bir ilişki şeyi versin? Yani bence böyle şeylerde her zaman kalbinizi dinleyin. Zaten kalbiniz doğru cevabı biliyor arkadaşlar. Çünkü sonrasında çok pişman olursunuz ama bazı şeyler geç olur. Bilginiz olsun. Hayatın her köşesinde bu geçerli. O yüzden başkasının e, aradığınız cevabı zaten ruhunuz biliyor. Ruhunuzu dinlerseniz hiç pişman olmazsınız. Emin olun. Dedikten sonra saat on iki oldu. on iki buçuk gibi bir mola vermeyi düşünüyorum. O zamana kadar da yine devam edeceğiz çalışmaya arkadaşlar. Bazı şeyler, e, kitaplar nedense e, Amazon'da satmama izin vermiyor. Vermediği için de başvuru yapıyorum sürekli. Başvuruların da bir on dakika yirmi dakika geçmesi gerekiyor. O yüzden biraz rotorlu gideceğiz. Rotarlı.
Ee, sorun değil. Ee, arka tarafta iki koliyi neredeyse doldurduk. Bunları gönderdikten sonra aşağı yukarı güzel bir profit çıktı diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben ilk gün göre, ilk gün hedefim bin altı yüz sekiz yüz pound'tı. Bunu tamamladım diye tahmin ediyorum. Ee, şu anki aşamada ama yarın ne yapacağız? Ve şöyle bir durum söz konusu oldu. Ee, bu işlemleri yaparken arka tarafta ürün araştırması yapamıyorum. Çünkü yükleme sürecinde daha hızlı yükleyebilirim fakat bu süreci hepiniz görün diye bunu da yapmak istiyorum ki işte nasıl gerçekleşiyor. Telefondan en iyi fiyatı bulmaya çalışıyorum. Uygulamadan da sisteme yüklüyorum. E, Bluetooth scannerimle isterseniz siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz dedikten sonra az laf çok iş, çok çok çok. Hadi çalışmaya devam. Bu projeye başlatalı başlatalı Instagram mesaj kutum doldu gerçekten. Hani arka tarafta o kadar çok mesaj yapıyorsunuz ki arka tarafta benim şu an ne yaptığımı da görüyorsunuz. O yüzden bana kızmayın arkadaşlar. Gerçekten ee, o kadar güzel mesajlar geliyor ki o, benim çok hoşuma gidiyor öncelikle. Çok teşekkür ederim. Elimizden geldiğince ama bunu akşamları yapmaya çalışacağım artık. Çünkü ee, bu süreçte çalışmam lazım. Şimdi bu tarafı bırakıp sizlerle yazışırsam Ee, zaten sistem böyle başlıyor. Bir önce arkadaşıma yazıp çıkacağım diyorsunuz. Bütün sülalenize bakıp çıkıyorsunuz. O da bir gün oluyor neredeyse. O yüzden e, Instagram için ayırdığım zaman, WhatsApp için hepsinin belirli bir zamanı var. Bu süreçte e, normalde de öyle zaten. Bugün bir planımız, projemiz vardı. Gelin tekrardan bakalım plan ve proje nasıl gidiyor? Hızlı mıyız, yavaş mıyız? Açıkçası bu iş biraz yorucu bir iş. Ee, çok fazla da şey yapmak istemiyorum. Çünkü öteki türlü bütün enerjiyi buraya verdiğimde akşama enerjim kalmıyor. Ee, sağ olsun Milyoner Hapı sayesinde gün boyu ayaktayım. <laughs> Ve şimdi bugün saat tam bire kadar Amazon'un işlerini halletmemiz gerekiyor. Yani aşağı yukarı tam kırk iki dakikamız var. Bence schedule'da gidiyoruz. Belki yüklemeden sonra bu paketleme ve label işlemi belki bir yarım saatimi daha alabilir ama sorun değil. Öteki işler hafif, o kadar zor işler değil. Oradan kırpıp buraya ekleyebilirim. Yani önemli olan ilk önce şu kitapları elimizden çıkartmak. Ondan sonra da geri kalan şeyler.
Ben e, avukatımla görüşmeye gidiyorum. İşlerim vardı. Bir yana bir işlerim çıktı. Mecburen e, buraya şey yapmak zorunda kalacağız. Yap, bütün kitapları artık şey yaptım. E, satılması gerekenleri, satılmaması gerekenleri. Birkaç tane de bakmak istediğim kitap da buldum aralarında. Onlara bakacağım. E, hızlı bir şekilde onları da charity'ye, yani yardım kuruluşlarına hediye edeceğim. O, okumak isteyen okuyabilir onlardan. Yola bırakacağım ya da bir yerleri varsa oraya koyacağım. E, satmak istediklerimiz bu kadar. Bayağı bir kitap çıktı. Yani beklediğimden fazla çıktı. E, profit kar marjını bilmiyorum. Gün sonunda hepsini hesaplayacağım. Ne kadar tuttu, ne kadar girdi, ne kadar çıktı diye. Ama bunların hepsi zaten sıfırdaydı ve aşağı yukarı ne kadar ettik bilmiyorum. E, bakacağım detaylı olarak. E, akşam stüdyom var saat yedide. E, ona da yetişmem gerekecek. Bilmiyorum bugün nasıl yapacağım. Ama bu kitaplar benim bugünümü kurtarır diye düşünüyorum. Ee, bakalım daha ne olacak. Ee, bir sonraki e, şeyde yine tekrardan görüşürüz. Şimdi hoşça kalın. Peki herkese günaydın. Gün ikideyiz arkadaşlar. Çok güzel geçiyor. Dün inanılmaz derecede eğlendik. Akşamında süper bir stüdyo yaptık ve <laughs> her yerim ağrıyor. Ellerim kollarım artık. Şimdi bugün ikinci günde yine aynı şekilde kitap alımı satmayı düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi çok fazla para harcamadan bunu yapmak istiyorum. Çok büyük paralar yatırarak çok hızlı bir şekilde bu paralara ulaşabilirsiniz ama dediğim gibi sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar. Ufak ufak harcadık. Dün aşağı yukarı yirmi pound e, yazılımlara harcadık. E, sekiz pound e, kolilere harcadık arkadaşlar ve sekiz pound da e, Amazon deposuna ürün gönderme için harcadık. Aşağı yukarı yirmi artı on altı, otuz altı pound harcadık ama gün sonunda e, aşağı yukarı iki bin dört yüz sekiz, ben daha tam kontrol etmedim. Dün e, biraz daha satış olmuş arkadaşlar. E, biraz daha satış olduğu için de aslında şuna dikkat etmek istiyorum. Aşağı yukarı da üç bini yakaladık yani. E, bakacağım detaylı çünkü e, dediğim gibi mümkün mertebe daha ne kadar yaptığımı kasmaktan daha çok ne kadar iş yapabilirim diye odaklanıyorum. Bunun için de elimden geldiğince verebildiğim en değerli e, satış taktiklerini verip ikinci günde yine kitap satacağız. Peki nasıl yapacağız? Şimdi benim iki üç tane alternatifim var. Birinci alternatifim şu. Birinci alternatif ikinci el dükkanlara gitmek. İkinci alternatifim kütüphanelere gidip araştırmak. Üçüncü alternatifim de arkadaşlar internet üzerinden ikinci el dükkanları araştırmak. Ben üçüncüsünü seçeceğim. Aslında dışarı çıkabilsem ve bu süreci kameraya alabilsem harika olur. Elimden geldiğince de göstermeye çalışacağım bu süreçleri ama ee, şimdi zamanımız yok ve benim mümkün mertebe internet hızında olmam lazım. Yani otuz günlük bir süre. Normalde dışarı çıksak belki daha çok para kazanabiliriz. Fakat bütün günümüzü dışarıda harcamamız, yani dolaşmamız, araştırmamız gerekiyor ki bu gerçekten çok uzun bir süreç. Hepsini taşımak, hepsini şey yapmak gerekiyor. Ben onun yerine internetten alacağım. Yine aynı yazılımı kullanacağım.
Ve dediğim gibi arkadaşlar bunları başarabilmem için yine geliyoruz. Gün ikide de Milyoner Hap'ın sponsorluğunda e, çalışmalara başlıyoruz. Peki e, Milyoner Hap'ını alacağız ama ondan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Ondan sonra e, yapacağımız haritayı çizeceğiz. Bu çok önemli. Yapacağımız harita ne? Dün bahsetmiştim arkadaşlar. Gün içerisinde ne yapacağımızı yazacağız. Gün içerisinde ne yaptığımızı yazarak bugün neler yapabileceğimizi, nasıl işler başarabileceğimizi yazacağız. Günün bugün on dokuz sıfır yedi iki bin yirmi iki. Peki bugün kitap odaklı, Amazon odaklı ve e, bence e, ekstra gelir kaynakları araştıralım. Buraya da şey koyalım. Ekstra gelir kaynakları. Yani alım satım flip tarzı ya da başka bir dükkan bulursak onlara da bakarız. Şimdi odaklanmamız gereken şeyler bugün kitap arkadaşlar. İkinci el dükkanlar. Sonra ne yapabiliriz? Ee, bir tane dijital ürün çıkartacağım arkadaşlar. Bunu Fiverr'dan alacağım. Bunlar artık şey de olabilir. Farklı farklı ürünler. Ürünlerin adlarını vermiyorum. Üzgünüm. Ee, hani çünkü biliyorum bunu söylediğim zaman herkes aynısını yapacaklar. Ama dijital ürün Fiverr'da arkadaşlar satan insanlar var. İşte ne bileyim tişört tasarımı olabilir. Arka tarafta işte herhangi bir şekilde baskı label tarzı şeyler olabilir. Eğer yapmayı bilmiyorsanız ben Fiverr'dan adam bulacağım. Ee, dün sanırsam on pound gibi para verdik herhalde. Bu kişiyi bulacağım, bana bir tasarım yapacak. Ben de açmış olduğum internet sayfasında WordPress'te ya da Ecwid'de ya da Shopify'da nerede açıyorsanız sitede satışını sağlayacağım arkadaşlar. Kullanmış olduğum organik trafikle. Ve eğer baktım gerçekten acil para ihtiyacım varsa da reklamları daha farklı bir şekilde çıkacağım. Reklam ödemeye de başlayacağım arka tarafta. Bütçemize göre başlayacağız. Dediğim gibi hani şey yapmayacağız. Ona da bakabiliriz. Çünkü dün ondan çok güzel bir satış geldi. Gerçekten çok çok e, üzerinde bir satış geldi. Her gün gelmeyebilir. Sezonluk ve günlük bir şeydi o. Fakat daha fazlasının gelmesi için çalışacağız ve daha fazlasını da yapacağız. Bakalım bugün ne yapacağız? Evet dediğim gibi bugün e, okey bence şu anlık yeterli. Saat e, on itibariyle başlamış olalım dedikten sonra sonra bunun zaman süresini yazalım arkadaşlar. Ve devamında artık göreceğiz bakalım neler yapabiliyoruz. Peki rotamız önümüzde. Hadi bakalım başlayalım, neler yapacağız arkadaşlar. Ben buradan başlıyorum.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like Taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy, I need some silence please. You're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I just gotta get through, gotta get through. I just gotta get through, gotta get through. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you.
Saatimizi tamamladık aşağı yukarı. kırk beş dakika oldu. kırk beş dakikada dört yüz kırk üç pound profit. Ee, şu an, e, yaptığım şeylere göre, kitaplara göre b-, kazandım. Ee, üç yüze yakın kitap araştırmışım. kırk bir tanesi kabul olmuş. Ee, doğal. <laughs> Ee, ortalamada başarı oranı yüzde on bir baktığım kitapların şeyine göre. Ee, bence fena değil. Yani normalde hedefimiz altmış yedi pound'tu. Şu an, e, dört yüz kırk üç pound yapmışız. Tabii işin şey kısmına gelelim. Ne kadar para ödeyeceğiz? Şu an ben bu kitapları satın alıp bu kadar kar edersem basketimde ne kadar ödemem gerekiyor? Ben sadece şu an normal rakamı söylüyorum. O düşecek ayrıyeten ben almaya çalıştığımda ama on dört tane üç yüz pound'da benim kitapları satın almam gerekiyor. Şimdi bu kitapların dört yüz pound kar dediğine bakmayın. Çünkü bu bazen en düşük şeye göre koyuyor, en fazlaya göre koyuyor, kafasına göre koyuyor ama ortalama olarak benim kendi gördüğüm bin pound'a yakın profit var. Kar yani arkadaşlar. Ee, bakacağız ne kadar tabii çıkacağız. Daha ilk sayfasını bitirdik. Belki bir abartısız dört saat falan buna bakacağız. Ben elimden geldiğince tut-, bu süreci tutmaya çalışacağım şey kısmında. Ee, yani buraya yapışık olacağım. O yüzden, e, arka tarafta müzik dinliyorum, arka tarafta işler yapıyorum. E, hem sıkılmamak için hem bugün İs-, İngiltere'de şu an derece kaç plaka? otuz altı derece. E, İngiltere'nin alışık olmadığı şeyler ki İngiltere'nin otuz altısı Türkiye'nin neredeyse kırk ikisi falandır belki. E, gerçekten çok sıcak ama başaracağız. İnancımız var, imkansız olmadığını gösteriyoruz. Şimdi diyebilirsiniz ki arkadaşlar, Tamam, üç yüz pound nereden bulacağız dört yüz pound'u? Arkadaşlar gidin bankaya, kredi kartına başvurun. Bankalar abartısız herkese en aşağı normal bir şeyiniz varsa üç bin beş bin liraya yakın para veriyor. Ben de aynı şekilde kredi kartımı alacağım, bunu parayla almayacağım. Alacağım kredi kartının parasıyla. Ben bunlar zaten burada tarihleri var sattığım ürünlerin. Ee, yani bana diyor ki örnek veriyorum, tarattığım zaman şu ürünü e, günde beş kere satılıyor. Günde beş kere satılıyorsa gönderdiğim gibi satılacak. Hemen parasını alacağım. Alacağım parayı da arkadaşlar Amazon'dan direkt e, kredi kartının borcunu ödeyeceğim. Geri kalan bütün paralar da bana kar gelecek. Biraz e, başkasının parasını kullanma zamanı. Eğer hazırsanız kaldığımız yerden devam edelim. Sonunda saat gördüğünüz gibi altı saatten beri burada e, ürün araştırıyorum. Tam altı saat oldu. Artık koltukta bir oldum. Bugün o kadar yoğundu ki inanılmaz bir sıcak vardı İngiltere'de. otuz sekiz kırk derece ki yani gerçekten abartı. Nefes almakta zorlandım ama inat ettim yapacağım diye ve en sonunda da gerçekten yaptım. Sabah altı saatten beri bir e, aralıksız sadece kitapları Amazon deposuna göndermek için dışarı çıktım. İki koli gönderdim şimdi.
Şimdi burada iki tane koli hazırladık arkadaşlar Amazon'a göndermek için. İki koliyi gidip e, lokasyona bırakacağız ve Amazon deposuna gidecek ve artık çok kısa bir süre içerisinde bu ürünler bitecek. Bu şekilde sürekli internetten alışverişler yapacağız. Bu şekilde ürünleri göndereceğiz. Ben bütün hepsini kolileri dizdim. Label'ların üzerine görmüş olduğunuz gibi koydum. Dediğim gibi amacımız var. Bugünlük şurada görmüş olduğunuz aşağı yukarı bin beş yüz iki bin pound'a yakın bir değeri var. Elimde olmayan her şeyi sattım. Şimdi bu paralarla, gelen paralarla da başka şeyleri almaya devam edeceğiz. Hazırsanız güne devam ediyoruz.
E, aldığım kitaplardan. Şimdi bu süre zarfı içerisinde ben neler yaptım arkadaşlar? E, biliyorum çoğu arkadaş detayına kadar da görmek istiyor ama şöyle bir durum söz konusu. Arka tarafta ben bunları yaparken bir de videonun edit kısmı var. Videoları gönderiyoruz. Videolar çok büyük zaman alıyor. Şimdi olan süreci anlatayım. İlk önce ne yaptık? Sabahtan beri ben altı saatten beri kitap araştırıyorum. Satan kitapları buluyorum arkadaşlar. Yaklaşık bugün tam bin tane kitaba baktım. Ee, şuradan baktığınız zaman bin tane kitap araştırması yaptım. Bilmiyorum nasıl gözüküyor ama bin tane kitap araştırması yaptım. Bundan elli iki tanesi kabul edildi. Ben içlerinden bazılarını almadım. Kitapların şeyi iyi değildi. Tam istediğim formatta değildi. Aşağı yukarı dört bin pound sadece kar yaptık arkadaşlar bu kitaplarda. Ben bunun aşağı yukarı bir bin beş yüz pound'unu alırım. Çünkü şu sebepten dolayı bazı kitapları satın almadım arkadaşlar. Burada her kitabı satın almadım. Sebebi şu. Bu kitaplar arkadaşlar Amazon'a yüklerken Amazon böyle işte politika kitapları olduğu için falan yüklemenize izin vermiyor. Bu kitaplar elimizde patlayabilirdi. Yani burada görüp de aa beş yüz pound kazandırıyor deyip alabilirdik. Ama ben Amazon'da da kontrol ettim ki Amazon'a ürünü yüklerken bir sıkıntı çıkartmasın. Çünkü Amazon her kitabı listelemenize izin vermiyor. O yüzden buradan bin, e, aşağı yukarı diyelim bin beş yüz pound kestim. Sonra kazancımız e, ne kadar oldu hemen hesaplayalım buradan hep beraber sizlerle. dört bin yüz yirmi beş pound. Hadi buradan diyelim aşağı yukarı bin beş yüz pound çıkartalım. iki bin altı yüz yirmi beş pound yaptık arkadaşlar kitap satışında. Ama kitapları da satın aldık. Bunlara da para ödedim. Onları da eksiden çıkartacağım birazdan. E, free license olarak arkadaşlar dışarıdan bir e, işlem yapmam gerekiyor. Bir video yapmam gerekiyor. Bunun için dört yüz poundluk bir e, para aldık elimize. dört yüz pound'u da ekliyorum. Sizlere YouTube kanalı nasıl açılır arkadaşlar, bunları da ilerleyen süre içerisinde göstereceğim. Açıklamasını da yapacağım. Artı son olarak da dijital ürününüzden arkadaşlar şu an e, dört yüz on sekiz, dört yüz on sekiz pound kazanmışız. Yanlış oldu. Şöyle yapalım. iki bin beş yüz desek artı dört yüz on sekiz artı dört yüz pound da oradan gelse üç bin üç yüz on sekiz pound. Fakat şöyle bir şey var. Buradan arkadaşlar şimdi almış olduğum şeye baktığınızda kitaplara da iki yüz pound para verdim arkadaşlar. O yüzden iki yüz pound'u çıkartıyorum buradan. Ve gün sonunda yapmış olduğumuz para üç bin yüz on sekiz. Şimdi üç bin yüz on sekiz pound yaptık. Normalde bin altı yüz sekiz yapmamız gerekiyordu bugün ve kazandığımız para üç bin yüz on sekiz. Şimdi ilk önce şeyi anlatayım, sürecin nasıl çalıştığını. İlk kazanmış olduğum para geliri arkadaşlar, internet üzerinde satılan kitapları internetten buldum. iki yüz pound'a yakın bir para verdim bunları satın almak için arkadaşlar ve karşılığında ortalama olarak üç bin pound'a yakın, iki bin beş yüz üç bin pound'a yakın para kazandım. Tam bilmediğim için alçak tutmaya çalışıyorum. Belki üzeridir. Sadece ben kafadan neredeyse yarısını çıkardım. Ee, herhangi bir şekilde şeyde sorun olmasın diye.
E, ikinci arkadaşlar bizim arka tarafta çalıştırmış olduğumuz YouTube kanalı var. YouTube kanalı e, bir reklam e, teklifi aldı arka tarafta. YouTube kanalınızı istediğiniz zaman açabilirsiniz arkadaşlar. Oyun kanalı vesaire kanallar gibi. Kanallara büyük brandler sizlere reklam verebiliyor. Buradan dört yüz pound bir para geldi. Bunu sizler de alanınızda uzman olduğunuz kanalınızda, yemek kanalı olabilir, e, ilgi hobi kanalı olabilir. Böyle büyük markalar sizlere teklif vererek para alabilirsiniz. Bugün oradan dört yüz pound geldi arkadaşlar. dört yüz dolar pardon. Ayrıyeten son olarak da oluşturmuş olduğumuz bir dijital ürün programı vardı. Dediğim gibi Fiverr'dan sizler de oluşturabilirsiniz. Oluşturduğumuz ürünün de arkadaşlar dört bin dört yüzde dört yüz ile beş yüz pound şu anlık sadece e, bu şu an saatiyle altı. Yani ortalama olarak gün sonunda rakamları yine vereceğim ama şu an bizim yapmış olduğumuz para arkadaşlar şu an daha demin söylemiştim üç bin yüz on sekiz Türk lirası. İkinci gün bence çok iyi gidiyoruz arkadaşlar baktığınız zaman. Para çeviriciye de baktığımda bu para artacak bu arada. Ben bunu söyleyeyim, şu an saat sadece yedi İngiltere'de arkadaşlar. Daha önümde beş saatim daha var. Ama e, bir spora gitmem gerekiyor. Biraz e, çok yoğun çalıştım bilgisayar başında. Biraz nefes alabilmem için iyi olacaktır. Pound olarak üç bin yüz on sekiz. Hadi bunu üç bin beş yüz diyelim arkadaşlar. Gün sonuna kadar ben tamamlarım. Bugün kazanmış olduğumuz para arkadaşlar, şöyle baktığınızda Türk parası olarak yetmiş üç milyar. Evet, buradan baktığınız zaman bilmiyorum gözüküyor mu ama bugün şu an geldiğimiz yerde yetmiş üç milyarda. Şu arkadaş diyor ki ne satıyorsun arka tarafta, nasıl yapıyorsun? Arkadaşlar elimden geldiğince gösteriyorum arka tarafta ama dediğim gibi sattığım ürünü de gösteremeyeceğim ne yazık ki. Eğer çok detaylı gerçekten bu işi yapmak istiyorsanız biz eğitim içerisinde bu yaptıkların hepsini nasıl yapıldığını, ürün nasıl bulunduğunu, dijital ürünleri nasıl pazarlayacağınızı, bu kitapları nasıl satacağınızın eğitimini verdik. Elimden geldiğince bu kitapları ve sistemi göstermeye çalışıyorum. Sadece sattığım ya da aldığım kitapları göstermiyorum. Bunun tek sebebi de ben kendi dükkanımda sattığım için aynı sistemi siz de aynı şekilde altı saat araştırarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Zamanınızı vermeniz gerekiyor. Yani hali hazıra konmayı herkes seviyor ama ne yazık ki ben bile bugün e, durum olmasına rağmen altı saat oturup araştırıyorsam bir hayli hepinizin de araştırmasını istiyorum ama her nasılsa önemli olan şey şu an ne anlatmak istiyoruz arkadaşlar. Bugün yetmiş üç milyar para yaptık. Yani hedefimiz neydi? Buradan yine ben bunu alamayacağım ama bir harita yapmıştık hatırlıyorsunuz. İlk gün iki bin dört yüz sekiz yaptık. Bugün e, daha yazmadım çünkü daha bitmedi. Daha fazla yapmaya çalışacağım spordan sonra. Şu an geldiğimiz yerde arkadaşlar üç bin yüz on sekiz pound oldu. Bunların hepsini sizlere de göstereceğim. Zaten banka hesapları vesaire de gözüküyor arkadaşlar. Dediğim gibi seri devam ediyor. Elimizden geldiğince daha çok bilgi de vermeye çalışıyoruz. İnandığınız şeyi yapabileceğinizi göstermeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar Ama sen o kitabı araştırdın buldun. Evet, senin de araştırıp bulman gerekiyor arkadaşım. Aynı şekilde sen diyeceksin ki o dijital ürünü ama sen arka tarafta yaptın. Evet arkadaşım, Fiverr'a nasıl yapılacağını bilmiyorsan Fiverr'a git ya da Upwork'e git. Birisine elli puan, on puan, yirmi puan, eğer kendin beceremiyorsan, ben kendim yaptım çünkü. elli puan para ver, sana bir tane dijital ürün oluştursun. Bu dijital ürünü de Facebook Marketplace'te, Etsy'de, eBay'de, Amazon'da ya da kendi internet sitende ya da Shopify'da sat. Arka tarafta e, bu şey kısmına gelince, e, partner kısmına gelince arkadaşlar, YouTube kanalı ücretsiz olarak oluşturabilirsiniz. YouTube'da ben videosunu bile gösterdim. Nasıl para kazanılacağını, nasıl paranızın açılacağını. Burada para kazanması açılmadan da insanlar size para verdiği için e, sadece buradan da dört yüz dolara yakın bir para geldi. Yani burada şu anki diğerlerini katmıyorum arkadaşlar. Diğer arka tarafta şirketin yaptıklarını. Sadece bugün çalıştığım şeyden kazandıklarımı sisteme koyuyorum. Bu da kitaptı. Kitabın iki yüz puan para verdik arkadaşlar. Bu bilginiz olsun. E, kitabı yatırım yaptık yani burada. E, ikinci senaryoda ne yaptık? E, YouTube tarafından bir reklam aldık ve arka tarafta da satmış olduğumuz dijital. Yani üç tane, biri sponsorluk, biri dijital ürün, bir tanesi de online arbitraj yaparak yaptık. Daha eBay'e, dropshipping'e hiçbir şey girmedim. Her gün üzerine koya koya gidiyorum ve bugün şu an geldiğimiz yerde buradayız arkadaşlar. Umarım seriden eğleniyorsunuzdur. Sorularınız olursa aşağıda yazın arkadaşlar ve biz de o ticaret modellerini bu seride deneyebiliriz ama dediğim gibi çok stabil ve sağlam gitmemiz gerekiyor. Çok mutluyum <laughs> gerçekten. İlk iki günde e, baremimizin çok yukarısında gidiyoruz ve daha da arttıracağız. Belki bir günde bir milyon bile yapabiliriz. Hiç de belli olmaz. E, ben inanıyorum ne olur ne olacağını e, ve çalışıyorum. E, seride takipte kalın arkadaşlar. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.